Günaydın demeyi çok isterdim. Meslek hayatımda ilk defa bir kez, bu kez, bu sabah yayına girmek istemedim.
Aynen.
Bugün dünyada gün aymadı.
Güzel oldu.
Hala karanlık.
Oh, on numara beş.
Bu fotoğrafların önünde durmaktan dahi utanıyorum. Dün akşam saatlerinde neler yaşandı bakacağız. Ama dün akşamdan bu yana eğer yastığa kafanızı koyarken içiniz rahat değilse, uyuyamadıysanız, kabuslar gördüyseniz, şu bir bardak suda bir utanç hissettiyseniz, onları hatırlayabildiyseniz, ailenize baktığınızda, sevdiklerinizi düşündüğünüzde gözleriniz dolduysa, şu an yüreğiniz sıkışıyor, hayattan keyif almıyorsanız ne mutlu size.
Şimdi bu ağırlık yapar.
Çünkü insansınız. Sözün bittiği yer diyoruz. Biz bunun üzerine konuşmaya çalışıyoruz. Tekraren söylüyorum, inanın utanıyorum. Kimden olduğu, ırkı, dili, dini hiçbir şey önemli değil. Dünyanın gözü önünde on iki gündür çocuklar katlediliyor ve tüm dünya bunu izliyor. seksen yıldır bu Yahudi soykırımına ilişkin filmler izliyoruz biz. Tüm dünya. Etkileniyoruz, üzülüyoruz. Keşke o filmleri, bunları yap. Günaydın demeyi çok isterdim. Meslek hayatımda ilk defa bir kez, bu kez, bu sabah.